Ruslar yeniden İstanbul'da ama bavul turizmi için değil. Ruslar bir süreden beri İstanbul'a artan oranda yeniden gelmeye başladı. Dört havayolu İstanbul'a sefer koydu. Şimdiki gelişler bavul ticareti amaçlı değil, kendileri için alışveriş yapmak, kültür amaçlı gezi ve eğlenme amaçlı. Artan talep üzerine tur operatörleri Rusya'dan İstanbul'a charter seferler koydu. Bavul ticareti de artık internet üzerinden yapılıyor. Türkiye'nin turizmde iki kaynak pazarından biri olan Ruslar, bin dokuz yüz doksanlarda Sovyetlerin dağılmasıyla İstanbul Laleli'ye bavul ticareti yapmak için geliyordu. Daha sonra tatil için Antalya'yı keşfetmeleriyle İstanbul devre dışı kalmıştı. Ruslar bir süreden beri İstanbul'a artan oranda yeniden gelmeye başladı. Şimdiki gelişler bavul ticareti amaçlı değil. Kendileri için alışveriş yapmak, kültür, gezi ve eğlenme amaçlı. Artan talep üzerine tur operatörleri Rusya'dan İstanbul'a charter seferler koydu. Bavul ticareti de artık internet üzerinden yapılıyor. İstanbul paket programlarında artan ilgi üzerine tur operatörleri charter seferleri koydu. İstanbul'a uçuş başlatan havayolu şirketlerine her gün bir yenisi daha ekleniyor. Rossiya, Azimut ve İraero'nun ardından Red Wings de yirmi altı Kasım'dan itibaren Soçi-İstanbul uçuşlarına başlıyor. Böylece Rusya'dan İstanbul'a uçan havayolu şirketi dört oldu. Rusların İstanbul'a artan ilgisi rakamlara da yansıdı. Eylül ayında İstanbul'a gelen yabancı ziyaretçilerin yüzde on nokta elli dokuzunu Ruslar oluşturdu. Ruslar yüz yetmiş bin kişiyle Eylül ayında İstanbul'a gelenler arasında ilk sırada yer aldı. Biblo Globus'tan haftada beş uçuş İstanbul'a Moskova ve Saint Petersburg'dan haftada beş sefer koyan Rus tur operatörü Biblo Globus, Aeroflot'un yan kuruluşu Rossiya Airlines ile iki Kasım'da başlattığı İstanbul'a charter seferlerini haftada beş kez yapacak. Seferler Mart iki bin yirmi üç sonuna kadar haftada üç Moskova, İstanbul ve haftada iki sefer Saint Petersburg, İstanbul olarak yapılacak. Biblo Globus, İstanbul operasyonunu Antalya'daki partneri AKA ile gerçekleştiriyor. Pegas da başladı. Biblo Globus'tan bir gün sonra Pegas Touristik de İkar Hava Yolları ile tarifeli Moskova-İstanbul operasyonlarına başladı. Haftanın iki günü pazartesi ve perşembe günleri yapılacak uçuşlar dört yüz kırk yolcu kapasiteli B yedi yüz yetmiş yedi uçakları gerçekleştirilecek. Pegas operasyonu ile ilgili bilgi veren Pegas Bölge Koordinatörü Orhan Sancar, Mart iki bin yirmi üçe kadar sürecek operasyonunun kültür turları olarak hazırlandığını, paketler kapsamında Mardin, Urfa ve Kapadokya turları düzenleneceğini söyledi.
Red Wings de sefer koydu. İstanbul'a uçuş başlatan Rus havayolu şirketlerine Red Wings de eklendi. yirmi altı Kasım'dan itibaren Soçi-İstanbul uçuşlarına başlayacak seferler haftada iki gün yapılacak. Bavul ticareti değişti. Rusların bugün birinci destinasyonu olan Antalya'yı keşfetmelerine vesile olan İstanbul Laleli'den bavul ticareti şekil değiştirdi. Daha önce bavul ticareti amaçlı olarak gelenler şimdi İstanbul'u gezmek, alışveriş yapmak ve eğlenmek için geliyor. İletişim olanaklarının gelişmesiyle bavul ticareti değişti. Bu işi yapanlar artık İstanbul'a gelmeden oturdukları yerden mağazalarla canlı görüntülü bağlantı kurarak sipariş veriyor. Bu yolla hem gidiş geliş zamanından hem de uçak ve otel giderinden kurtuluyor. Bu yolla alıcının sipariş hacmine göre maliyetleri en az yüzde on azalıyor.